Sizce işsizlik azaldı mı, arttı mı?
Bence işsizlik arttı. Yani TÜİK'e inanmıyorum.
Ya, azaldığını düşünmüyorum. Bence çoğaldığını düşünüyorum. Ee, yani bu ülkede açıkçası birçok araştırmanın e, net bir şekilde yayınlandığını düşünmüyorum. Ee, onda da ben şahsi fikrim tabii, belki de öyle bir şey vardı ama şahsi kanaatim azalması değil de bence daha artması doğru olan, böyle düşünüyorum.
Azalmadı. İşsizlik artmıştır. Yani enflasyon öldürdü memleketi.
İş artmış, nasıl azalmış? Yani bayağı millet perişandır yani.
Yani şöyle iş dediği örnek e, bundan iki üç ay önce özel tekstil fabrikası vardı Türkiye'nin gündeminde. Hatta oraya kadar gidip e, eylem de yaptılar. Bir sürü insanı işten çıkardılar. E, fabrikanın çalışma şartlarını çok iyi biliyoruz. Yani az çok duyduğumuzu da biliyoruz. Yani bir asgari ücrete milleti çok eziklerini de biliyoruz. E, aslında iş çok anlamında şöyle bence işçi değil de çalışan değil de köle arıyorlar. Böyle bir sisteme de karşıyız. Yanlış diye buluyorum.
Yani kendi cebimizden anlıyoruz. Ben kamu görevlisiyim. Aldığım maaşa göre anlıyorum. Ee, benim mesela bir etin kilosu şu anda dört yüz elli lira. Benim maaşım o şekilde yükselmemiş ki. Benim alım gücüm düşmüş. Yani cebimdeki paradan anlıyorum. iki kilo çay almışım yedi yüz kırk bin. Basit örneği. Onun için TÜİK'e inanmak mümkün değil yani. Benim o derecede benim maaşım yükselirse ben o zaman TÜİK'e inanacağım. Yani o, o şekilde benim maaşımı yükseltirse ben TÜİK'in gerçek olduğunu inanacağım. Ama öyle bir şey yok.
iki bin yirmi üç yılında işsizlik azaldı. Sizce doğru mu?
Yok, ne azalmış? Herkes işinde karında ya. Kimse işine karına bakmıyor. Bir yığın iş var, çalışana iş çok.
İnsanlar hep bir kesim söylüyor. Bir kesim evet çok rahat geçinebiliyor. Ee, makas çok açıldı. Örnek eskiden üç sınıf insan vardı. Zengin, orta ve alt vardı. Yani şu an e, orta yok. Zengin çok zengin, fakir çok fakir. Yani bana bakarsan çok şükür geçinebiliyorum. Bir problem yok ama bunu şahsım olarak algılamıyorum. Geçinemeyen binlerce insan var. Yani açıkçası ben iki gün önce bir haber gördüm mesela Türkiye'de e, çalışmayan gençlerin sayısı, okul okumayan gençlerin sayısı iki milyonun üzerinde. Umarım iyi olur.
Şanlıurfa'da ben kendi kamu görevlisiyim de yani kamuda çalışıyorum da. Fakat gençlerimiz birçoğu şu anda T K P dediğimiz bir iş kurdan işe başlama var. Odur yani, başka bir, bir işsizliği önleyecek bir durum yok. İşte dokuz ay, altı ay geçici olarak işte bazı kurumlarda çalışan arkadaşlarımız var. Yani istihdamı yükselterek, üretim yaparak, e, çalmayı durdurarak, rantı durdurarak.